Buyurun küçük hanım. Akasya durağını tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz efendim. Yine bekleriz. Tırın tırın.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim, iyi günler. <laughs>
Ah! Sinan!
Canım. Canım yahu. Ne yapıyorsun? Nerelerdesin? Yüzünü gören cennetlik kayboldun ortadan. Ne haber, ne haber?
Doğru söyle, tanımadın değil mi domuz?
Ne demek tanımadın ya? Ya boş ver, sen beni tanıdın ya, benim seni tanımama ne gerek var? <laughs>
Oha Sinan, ben Yelda, eski sevgilin canım.
Yelda'm.
Ya.
Yelda ne olmuş sana böyle ya? Sen ne kadar güzelleşmişsin, açılmışsın, saçılmışsın, gençleşmişsin. Bana bak, Bülent Ersoy gibi sen de yüzüne cenin mi enjekte ettiriyorsun ha? <laughs>
Hayır canım, benim güzelliğim tamamen doğal.
Benimki de doğal, çok natural. <laughs> Bana bak, böyle ayaküstü olmaz. Gel şurada bir kafe var, oraya gidelim, biraz oturalım, sohbet edelim, ha ne dersin?
Çok isterdim canım ama yurt dışına çıkacağım, uçağım kaçıyor, zamanım yok.
İnanmıyorum ya, inanmıyorum ya. Beyin göçünden sonra şimdi bir de güzellik göçü mü veriyoruz yurt dışına? Vallahi olmaz Yelda'cığım. Ben seni uçururum, sen hiç merak etme. Gel 2 dakika oturalım şu kafede. Gel bakayım, gel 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 gel. Aman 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 ne güzelleşmişsin sen ya. Maşallah maşallah. <laughs> Haydi bakalım. Tırını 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 tırını. Gel, gel böyle otur Yelda'cığım. Ben de hemen şöyle oturayım. Ya Yelda, sen görmeyeli ne kadar güzelleşmişsin, açılmışsın, saçılmışsın. Yani bilseydim ayrılmazdım. <laughs>
Sinancığım bunlar çok güzel laflar. Yalnız evli bir adam için biraz fazla çapkın değil misin?
Evli mi? Ne evlisi? Ben evsiz, barksız, yurtsuz, yuvasız bir adamım. Boşandım yani.
Öyle mi? Bu iz ne peki? Ay yoksa güzel bir kadın gördüğü zaman hemen alyans alıp cebine tıkıştıran o pis zamparalardan mısın?
Yok canım, nereden çıkarıyorsun Yelda? Ne alakası var yani, olur mu öyle şey canım?
Bu iz ne peki Sinan?
Bir şey bu. Ben geçen gün pazardan bir şey alacaktım. Unutmayayım diye parmağıma iplik bağladım. Biraz da kalın bağlamışım ama ipliği parmağımda unutmuşum. <laughs>
Sinancığım hiç değişmemişsin.
Sen de hiç değişmemişsin Melda, Yelda.
Ay Can. Ay ne kadar sıcakmış, bayıldım vallahi.
Daha iyi ya anneanne ya. Böylece kızlar askılı bluzlarla, mini eteklerle çıkıyor. Benim de gözüm bayram ediyor ya.
Sen kime çektin ha? Sülalede bu kadar doktor mühendis varken çeke çeke o sapık babana mı çektin sen? Çekim hatası.
Ya yanlış bir şey mi söyledim anneanne ya? Niye vuruyorsun?
Sen ne zaman doğru bir şey söyledin ha? Ne zaman doğru bir şey söyledin? Yürü, yürü.
Sen evlendin mi?
Yok, evlenmedim ben. Nişanlandım sadece.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Vallahi ben 6 aydır ayrı yaşıyorum.
Ah, ah Can sen yok musun? Canımı bir sıktın bak. Elim ayağım boşaldı, tansiyonum düştü. Git şuradan bana bir ayran al hadi yavrum.
Peki. Oha babama bak. Yanında da bir fıstık var anneanne.
Aa, annem görüntülü arıyor.
Oo, Şaziment Hanım şimdi 3G'li telefon aldı ya, tabii bize hava basar.
3G nedir be?
Kız açtı hediye görsün.
Gel bacım gel bak. Alo. Anne merhaba.
Gülbin, 3G teknolojisiyle bir es görmek ister misin?
3G'yi anladım da bir S'i anlamadım anne.
Bir es bir sapık.
Bir sapık mı? Ne sapı ya?
Şaziment Hanım ne sapı?
Durun durun göstereceğim şimdi size. Hem de canlı yayında.
Yanlış anlama, ben şampuanın markasını öğrendim.
Sinan!
Sapık tanıdık çıktı değil mi Gülbin? Bak zoom yapıyorum şimdi.
Abla Sinan kimdir be? Kocası mı?
Ay! Sinan Allah seni kahretmesin Sinan! Allah boyunu posunu devirsin inşallah. Damat!
Kaygana, Can, sizin ne işiniz var burada?
Beni elin şırpıntılarıyla nasıl aldatırsın Sinan?
Gülübük mü? Gülübük, ne oluyor ya? Bir dakika, ne oluyor Gülübük?
Sinan, Allah'ından bul inşallah Sinan. Senin burada gül gibi karın dururken elin şırpıntılarına nasıl bunu yaparsın Sinan?
Bir dakika Gülübük, açıklayabilirim. Karıcığım, canım benim.
Karıcığım mı? Hani sen boşanmıştın? Bir daha beni sakın arama, tamam mı?
Gülübük.
Anne, ben buradan tükürüyorum tükürüyorum oraya gitmiyor. Allah aşkına bile sen tükür şuna.
Seve seve Gülbin, seve seve.
Ya ne tükürüyorsunuz, lama mısınız?
Allah cezanı versin senin Sinan.